Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar motor serimizi, motor videolarımızı lan ne diyorum lan ben? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar motor yarışlarını çekiyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli motor yarışları çekiyorum arkadaşlar. Hemen hemen bir tane var sizler için arkadaşlar yarışı açalım. Arkadaşlar motor oyunlar çok zor ya. İster inanın ister inanmayın arkadaşlar. Çok zor ya bu oyunlar. Ne yapacağız bilmiyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Ya başlamasak olmuyor mu ya? Arkadaşlar bu video, bu oyunun en kötü yanı birine vurdum sen ölüyorsun yani. Heh, ben niye ölüyorum ben bilmiyorum yani. Ölüyor ya, hep ölüyor. Arkadaşlar sinirliyiz. Kazı yükleneceğiz. Hadi kardeşim ya, ne beklettin ya bizi? Çıkar şunları yemek. One, two, three, four, geç. Lan çık. Ya arkadaşlar ya yendiler ya. Arkadaşlar geçiyoruz. Birincilik bekler bizi. Ya ölmeyek ya sakın. Ya geçti ya. Kaçıncıyız? Altıncıyız arkadaşlar. Arkadaşlar birinciliğe doğru gidiyoruz. Kaçıncıyız? Dördüncüyüz arkadaşlar. Beşinciyiz. Şunu geçtim. Arkadaşlar ya yine beşinciyiz. Ön kaldırdık. Öldük ya. Ya ya sonuncuyuz kesin ya. Ya ben bu video için geçeceğim ya. Hadi hadi. Ya on üçüncüyüz hadi. Ya yapamadık ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.